Stuttgart'ta Türk mahallesinde büyüyen Yunan kaleci Odysseas Vlachodimos için sürpriz bir Galatasaray gündemi oluştu. Her ne kadar sezonu 23,6 milyon euroya gittiği Newcastle'da yedek kulübesini ısıtarak geçirse de Sarı Kırmızılıların Yunan kaleci için Premier Lig ekibinin kapısını çaldığı iddia edildi. 48 kez Yunan milli oldu Benfica'da ve Nottingham Forest'te forma giyerken Avrupa'nın önemli kalecileri arasında gösterilen 31 yaşındaki Vlachodimos, 48 kez Yunan milli takım forması giydi. 1.91'lik kaleci her ne kadar bu sezon büyük hayal kırıklığı yaratmış olsa da hala Avrupa'nın saygın file bekçileri arasında yer alıyor. Ancak kaleci transferi için Galatasaray taraftarı büyük bir beklenti içine girmişken Vlachodimos çok da iyi karşılanmaz gibi duruyor.